Merhaba. ASA Sentez Akademi'nin ders tanıtımlarıyla ilgili bir videoda daha birlikteyiz. Geçen videoda Haybin Yaksan'dan söz etmiştik. Pazartesi günü Kasım ayında başlayacak, 2022'nin Kasım ayında başlayacak bir kitap okuması. Tabii bu kitap okuması sadece birkaç haftayla sınırlı bir çalışma olmayacak. Daha derin analizlerle yürüyen uzun soluklu bir okuma olacak. Bizim aynı zamanda Perşembe derslerimiz var. Perşembe derslerimizde kendini bilme çalışıyoruz. Kendini bilmeyi çalıştığımız kitabımız arkamızda gördüğünüz Maurice Nicole'in yorumları. İngiliz psikolog Maurice Nicoll, Gurdjieff'i en iyi anlatan öğrencilerinden biri. Ve gurdjieff öğretisi, dördüncü yol öğretisi denince ilk akla gelenlerden. İşte Perşembe günü bu kitapla ilgili bazı makaleleri yine ince bir ayrıntı süzgecinden geçirerek içindeki bazı önemli cümleleri genişleterek işliyoruz. Her perşembe kendini bilmenin derinliklerini bize hatırlatan ve her okuduğumuzda bize yeni yeni anlamlar, yeni yeni ufuklar açan, yeni yeni lezzetler getiren bir kitap. Gerçekten de benim defalarca okuduğum ama tekrar okurken yeni yeni ilk defa okuyormuş gibisine bilgilere rastladığım inanılmaz tatlar, zevkler veren bir kitap. İşte daha kitabın 45. sayfasındayız ama inanın haftalardır çalışıyoruz. İşte böyle saklı hazineler kendini bize açıyor. Elbette ki bu öğrencilerden başlayan okuma sürecimiz başka kitaplarla da devam edecek. Bunu ileride Uspensky'nin kitapları ve daha sonra Gurdjieff'in kendi kitapları izleyecek. Özellikle öğrencilerinden gurdjieff öğretisini iyice sindirdikten sonra daha derinlemesine gurdjieff çalışmalarına girişeceğiz. İşte o zaman da şu an basılı olmayan gurdjieff kitaplarıyla daha gurdjieff öğretisinin derinliklerinden, Gurdjieff'in doğrudan kaleminden bilgiler almaya devam edeceğiz. Maurice Nicole'in şu an, şu hafta, şu an itibariyle okuduğumuz bölümü Savaş Üzerine Bazı Düşünceler makalesi. Ve bu makaleyle ilgili yaklaşık 10 slaytımız var ve her slaytta bir sorumuz var. İşte bu sorular metni daha iyi anlamamızı sağlıyor ve arkadaşlarımızın yorumları Zoom üzerinden yaptığımız bu çalışmada derse renk katıyor. Yine aynı şekilde bazen Nicole'e ara verip Gurdjieff'in üzerine yazılmış herhangi bir makaleyi yurt dışından bulup onu bu çalışmamızın arasına getirip Gurdjieff çalışmasının özünü bize verecek şekilde Nicole'ün kitabının arasına ekliyoruz. Yani Nicole'ün düz bir okumasını yapmak yerine ya da dördüncü yolun genel fikirlerini söyleyip kural budur deyip terim verip geçmek yerine biz Nicole'ün ne demek istediğini, Nicole'ün kalbinin nasıl attığını satır aralarında yakalamaya çalışıyoruz. Ve Gurdjieff üzerine yazılmış güncel bir makaleyi, çünkü bu kitap, bu çalışma 1945'lerde yapıldı ama Gurdjieff'in devamı olan öğrenciler ve onun günümüzdeki takipçileri hala makale üretiyor. Ve bu güncel makalelerle 1945'te yazılmış metni birleştiriyoruz ve ortaya güzel sonuçlar çıkıyor. Yine aynı şekilde savaş bölümündeyiz dedik ya, günümüzde de savaş var ve günümüzde dünya savaşından da söz ediliyor. İşte savaşa karşı kendini bilme öğrencisinin duruşu nasıl olacak? Dünyadaki kötülüklerin arkasında ne var? Tesirlerin anlamı ne? Ve çalışmanın kendi tesirleri var mı? İşte dünyasal tesirlere çalışmanın tesirleri ile karşılık vermek nasıl olur? Bütün bunları bu derslerimizde çalışıyoruz. Biz kendini bilme çalışıyoruz. ASA SENTEZ Akademi olarak sizleri aramızda görmek istiyoruz. Çünkü kendini bilme çalışması bir ömür boyu sürecek çalışmadır. Ve bu çalışma içinde günlük hayatımızın akışına katılacağız ve günlük hayatımızın akışını kolaylaştıracağız. Kendini bilme bilinciyle var olan mesleklerimizi daha güzel yapacağız. Tıpkı benim şu an öğretmenliğimi keyifle yaptığım gibi. Ve yakınlarımızla, ailemizle, arkadaşlarımızla ilişkilerimizi daha sağlıklı bir hale getireceğiz. Ve en önemlisi artık dünya okulunda oyalanmayı bırakacağız. Daha bilinçli ilerleyeceğiz. Hem bu dünyada olduğumuzun farkında olacağız, hem de yüksek dünyaların, üst dünyaların tesirlerinin içinde olmayı da bileceğiz. Ve yeryüzünde onları da içsel dünyamızın içinde yaşatarak, içsel dünyamız içinde sağlam bir noktaya ulaşarak dışarıda engelleri aşmaya çalışacağız. İşte bu çalışma için her perşembe ASA SENTEZ Akademi bir araya geliyor. Zoom'da bu çalışmalarını yapıyor. Ve bu çalışmaların workshoplarını, atölyelerini de kendi dernek binamızda yapmaktayız. Ve bu çalışmalarımız Zoom'daki sohbetlerle sınırlı kalmıyor. Kendinize iyi bakın. Derslerimiz hakkında bilgi almak için doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.